Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Dört şey, dört şeye doymaz. Bir, göz bakmaya doymaz. Şimdi kardeşler buradan neyi anlayacağız? Allah Celle Celaluhu bizi ya da bu dünyadaki gördüğümüz şeyleri bazı şeyler farklı özellikler vermiştir. Ne gibi? Zaten bunu göz, göz kadar büyük nimet yok denir. Niye kardeşim? Çünkü görüyorsun. Görmek hakikaten çok büyük bir nimet. Yani bunun sadece şükrünü, hamdini yerine getirmeye çalışsak getiremeyiz. Bak geçen bir örnek verdim. Hızlıca veriyorum. Allah dostlarından biri beş yüz sene, beş yüz sene sıralı ibadet etti. beş yüz sene ne demek ya? Ama beş yüz senelik ibadetin karşılığı bir gözünün bir günlük görme nimetine denk gelmedi. beş yüz sene o bir günlük gözün yanında çöp oldu gitti. İyi anlayın göz nimetini. Evet, göz bakmaya doymaz. Çünkü göz bakar kardeşim. Beyin doyar. İyi anlayın. Beyin doyar. Göz doymaz. Bakar, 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 bakar. Belli bir şeyden sonra beyin bu sefer sana işte sinyaller yollar. İşte başka tarafa bak. Kafanı seni başka işe yönlendirir. Göz güzel bir şey gördüğü zaman bakar. Doy- doymaz. İki, toprak yağmura doymaz. Ne demek doymaz? E şimdi kardeşim diyor işte sel oluyor diyor, işte toprağın üstüne su küçük. Ha bak anlamıyorsun sen mevzuyu. Burada ince bir şey var. Ne demek doymaz? Her gün yağmur yağsa toprak hayır der mi? Demez. Çünkü Allah Celle Celaluhu onları böyle birbirine bağlı yaratmış. İlişkilendirilmiş. Çünkü yağmur yağmazsa, bir dakika şöyle toparlayalım. Toprak olmazsa hani sebepler dairesine bakıyoruz. Rabbim dilese havadan bize meyve yağdırır. Bu ayrı bir şey. Sebepler dairesine bakıyoruz. Toprak olmasa yerden nebatat biter mi? Bitmez. Peki yağmur olmasa toprak bir işe yarar mı? Yaramaz. Rabbim sebepleri birbirine bağlamış. Üç, kadın kocasına. Ne anlıyoruz buradan? Allah Celle Celaluhu hanımlara bu duygu, bu hissiyatı vermiş. Kadın kocasına mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, kadınlarda bazılarında özellikle çoğunda var gerçi bu da ilgi hastalığı vardır. Kocasından kendisine ilgi hastalığı vardır. Çünkü böyle şeyleri genelde sohbet yapmadan önce araştırırız, soruşuruz. Ne var ya bu hani hadisin kaynağını nasıl yapıyoruz, neye bağlıyoruz bu işleri diye. Allah Celle Celaluhu yarattığı zaman fıtratında insanlara bunu veriyor. Kadınlar kocalarını e, nasıl diyeyim böyle hani sığınacak bir liman, böyle kötülemek anlamında konuşmuyorum. Hani evimin direği, işte evimin eri. Gerçi feministlere bunu anlatamazsın da şimdi kesin taşlarlar yine bizi. Siz öyle diyorsunuz da diyor erkekler olmadan da yaşarız. Ben sana şimdi ben yaşayamazsın dedim mi? Benim söylediğim ayrı bir şey. Ben onlara diyorum ki bunlar ehli sünnet Müslümanlar için geçerli. Hanım abla ben senin için konuşmuyorum. Çünkü biz onlara bir türlü yaranamıyoruz. Yani yaranmak için konuşmuyoruz da neyse. Kadın kocasına doymaz ve alim ilme doymaz. Ebu Nuaym'de geçiyor. Arkadaşlar alim ilmiyle amel edendir. Peki doymak ne demektir?
Kıymetli kardeşlerim, size her zaman söylüyorum, diyorum ki bir ilim, bir zikir, bir söz, bir hadis-i şerif, bir ayet duyduğunuz zaman Allah rızası için konuşuyorum. Ya bir şeyler öğrenme niyetiyle gelin. Bak kendimden bir örnek vereceğim. Ne demek? Şimdi benim önceden devamlı, gerçi şu anda maalesef gidemiyoruz. Önceden devamlı gittiğim bir sohbet meclisi vardı ama elhamdülillah hiç şeyi bozmazdım. Her gittiğimde de acaba bugün ne öğreneceğim diye giderdim. Allah biliyor. Riyasına konuşmuyorum. Başka bir şey söyleyeceğim ben size şimdi. Orada da Allah biliyor. Hani böyle sohbetini sevdiğim üç dört tane hoca vardı. Hani hitabetini, konuşmasını, anlatımı sevdiğim. Orada hocalardan bir tanesi vardı. Yani böyle şeyi bana hani hitabete bana uymuyordu. Adam kötü bir şey konuşmuyor ha. Ama böyle hani ya keşke o hoca olsaydı diyordum her seferinde. Allah biliyor. Burada kendimi kötülüyorum şu anda. Ha. Övmüyorum çünkü. Kendimi şu anda kötülüyorum. Yapmamamız lazım. Ama bir gün dedim ki ulan dedim Hüseyin, kendi kendime diyorum. Sen dedim buraya niye geliyorsun lan? Dedim bu sohbeti adam gibi dinleyeceksin. Kendi kendime dedim onu. Dedim adam gibi dinleyeceksin. Dedim ilim etmek için, amel etmek için. Sırf dedim bunu nefsine muhalefet, şeytana muhalefet için dinleyeceksin dedim bu sohbeti. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bir saatlik sohbette hayatıma o kadar çok şey katıldı ki o gün. Mevzu ne işte? Mevzuyu anlayın. Sen hani buraya sohbete geliyorsun ya kardeşim. Uyumaya mı geliyorsun? Ya da ne bileyim başka bir niyetin mi var? Ya da işte gidelim mi diyorsun? Ya da kardeşim bir, bir ayet, bir hadis, belki bir kelam duyarız. Ya da Allah Celle Celaluhu sırf oraya gitmemiz sebebiyle kalbimize hidayet verir. Bak eski mescitte onu zaten söyledik. Mark diye bir kardeş geldi. Alman. Niye kardeş diyorum? Müslüman olduğu için. Mark girdi, Hamza çıktı. Az daha dolara dönüşecekti. Elhamdülillah Hamza oldu yani. Tabii. Bozduracaktık adamı. <laughs> Tövbe estağfurullah. E Müslüman olmasa ne olacaktı? Allah muhafaza eylesin. Bak niye anlattım bunu? Bu mevzuyu çok anlattım ama bak burasını hiç anlatmadım. O Mark var ya gelirken ne demiş biliyor musun yanındaki arkadaşa? Demiş ki ben demiş buraya giriyorum mu acaba demiş bana sevap yazılıyor mu? Bak. Niyeti görüyor musun? Adam gelirken Müslüman değil ha. Bak girerken Müslüman değil. Geliyor sadece sohbete geliyor. Ama Müslüman olmadığı halde ben buraya giderken bana sevap mı yazıyor? Bak işte sinyal burada. Ne niyetle gelirsen onun karşına alırsın kardeşim. Sen buraya geliyorsun. Bak gelmeyin demiyorum. Yemek için gelen de gelsin. Yapacak bir şey yok. Ona bir şey demiyorum. Geçen de biri bana kızıyor. Sen diyor milletin yemeğine mi karışıyorsun? Lan ne alakası var? Ben hatta yemeğine kızıyorum burada. Kardeşlerim şahit. Yemeğine fırça atıyorum ben burada. Ama ben şimdi diyorum ki ya kardeşim yemek için gel de ya Allah'ını seviyorsan şuradan bir şey kap ya. Ya gözünü seveyim ben burada ben bir saat bas bas bağırıyorum. Keyfimden bağırıyorum? Ayet okuyorum, hadis okuyorum ben sana. Sohbete geliyorsun bir saat namaz kılmadan çıkma diyorum. Geçen üç ay hakkımı helal etmem dedim. Burada izdiham oldu yatsıda. Ondan sonra ya hocam sen diyor hakkını helal etmedin diyor, biz de buradan çıkamıyoruz. E çıkma.
Niye diyorum arkadaşlar? Çünkü adam bak burada bir saat sohbet dinliyor. Bir buçuk saat sohbet dinliyor. Namaz kılmadan çıkıyor gidiyor ya. Ben buna üzülüyorum. Vallahi buna üzülüyorum ya. Bak devamlı gelen arkadaşlar var buraya. Adam geliyor. Allah razı olsun. Her salı cuma gelen de vardı. Hani salıları kapatana kadar her salı cuma gelen arkadaşlar vardı. Her salı cuma buraya geliyor. Ya arkadaş namazını kıl. Ya işte uzaktan. Ya arkadaş on dakika ya. Akşam beş dakika yatsı on dakika kılmadan çıkmadan farzı kıl çık bari diyorum. Yok diyor. En düşük ihtimal evde tek başına cemaatsiz kılacak. Buradaki cemaat hesabını alamayacak. Arkadaşlar ben burada kızıyorsam, bağırıyorsam Allah için kızıyorum. Allah için bağırıyorum. Nefsimden ne? Ben niye bağırayım sana ya? Bak burada ne sayıyoruz? Alim ilme doymaz. Nereden nereye geldi bak. Konuşulan Allah Celle Celaluhu. Sana ben burada bir şey öğretiyorsam doymaman lazım. Çünkü doymazsan hadis-i şerifte ne geçiyor? Kişi bildiği ile amel ederse Allah Celle Celaluhu ona bilmediklerini öğretir. Burada duyacağın her şeyle Ya Rabbi amel edeceğim diye niyet edersen ve onunla amel etmeye başlarsan öyle şeyler, öyle şeyler öğreniyorsun ki ben bununla bir ara bir amel ettim. Hiç boşluk bırakmadan amel ettim. Şu anda tabii çok bozulduk da Allah bizi affetsin. Amin. Amin. Yani var ya öyle şeyler Rabbim böyle nasip etti ki nimet, nimet diyorum ben ona ilim olarak. Ya istesen de bulamazsın o ilmi. Ama niye? Çünkü dedim ki Hüseyin dedim şunlarla amel et. Şunları bir öğren, şunları bir bil. Bil, amel et, öğren. Dedim Rabbim Celle Celaluhu bilmediklerimi öğretti. Ama dedim ya, maalesef ayarımız hep kaçıyor. Boz, çok çabuk bozuluyoruz. En büyük keramet istikamet. Keramet hani illaki yok duvardan geçeyim, oradan uçayım değil. Uçmak keramet değil arkadaşlar. Bak e, Rabiatül Adeviye ile kimdi ya? Hasan-ı Basri Hazretleri olması lazım. Biri seccadesi, dediler ki kerametlerimizi yarıştıralım. Biri seccadesini havaya serdi, havada namaz kılıyor. Biri seccadesini göle serdi, gölde namaz kılıyor. Dedi ki Rabiatül Adeviye, Rabbim şefaatine nail etsin, amin. Amin. Dedi ki keramet havada uçmak ya da suda yüzmek değil dedi. Önemli olan keramet istikamet dedi. Anladın mı mevzuyu? Havada uçmak bir şey değil ki. Kuş da uçuyor. Ha, kuş da uçuyor kardeşim, havada uçuyor ne oluyor? Rabbim bizleri razı olduğu kullardan eylesin, amin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.